İşte feraset, işte karizma, işte yakışıklılık, işte kekoluk. Hepsi bende var. Hoş geldiniz. Şöyle bir fotoğraf alalım. Bugün gördüğünüz gibi yakışıklıca giyindim. Döş kıllarım falan belli oluyor. Zira internetten biriyle danıştım. Daha danışmadık gerçi, gideceğiz, danışacağız. Bugün Recep, Keko Recep, kız avında. İnternete fotoğrafımı yükledim, hemen mesaj geldi ya. Anlamadım ki. Benle tanışmak istiyormuş. Mesaj attı. Köprüde buluşalım dedi. Neden bir nargile kafe değil de gerçekten böyle bir köprü anlamak mümkün değil. Gerçi şimdi kıza da hak vermek lazım yani. Tanımadığın adamla nargile kafeye gidilir mi? Gidilmez. Adam şimdi nargileye oturur, sen unutur ya. Sakat bir durum. Şu ilerideki köprüde buluşacağız. Ulan acaba internetteki fotoğraflara kadar güzel mi? Malum bu ışık oyunlarından falan pek anlamam ben. Öyle kekoyum. Telefondan çektiğim gibi koyuyorum. Bunlar şotofok mu ne yapıyormuş fotoğraflara ya? Bildiğiniz balina gibi kızlar internette doksan altmış doksan görünüyor. İnşallah öyle biri değildir. Gerçi ben gönül güzelliğine takılan adamım ama. Konum burasıydı. Acaba gelmedi mi ya? Allah Allah. Blaine City, evet işte burası. Tabelanın fotoğrafını at. <laughs> Allah kahretsin lan. Yemin ediyorum direkt rolden çıkıyorum şöyle şeyler görünce. Bence en iyisi giriş gelsin değil mi? Nasıl olsa artık çıktık. Ne demişler? Çıkılmış rolün davası olmaz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Keko moduna devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Konya yol... <laughs> Şaka şaka. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Keko Recep bir yarış değil. Biz sevgili tavlama videosu yapmak istiyordu. Lakin başlıktan da okuduğunuz gibi Recep için mümkün olan bir şey değil. Bugün arkadaşlar internetten bir kızla tanıştı ve onunla köprüde buluşmayı kabul etti. Recep'in zaten buradan kıllanması lazımdı. Kim köprüde buluşur ki? Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmem. Lakin Zentorno'lu bir elemanla yarışa girişmiştik. Ve o yarışın sonucunda Zentorno'nun anahtarını almıştık. Ve kız arkadaşına hediye etmiştik. Bilmiyor musunuz? Hemen sağ üst köşeye bakın. Manyak eğlenceli bir video. Şimdi o çocuğu hatırladıysanız arkadaşlar yine geri gelecek. Yalnız bu sefer güncel bir arabayla. Bakalım neymiş? Recep'e bakın nasıl sabırsızlandı. Hala kız bekliyor. Neler olacak? Hadi başlayalım. Oha. <laughs> O nereden spawn oldu lan? Allah Allah. Ne gelen var ne giden. Anca varsa yoksa trafik ya. Ben anlamadım ki ya. İşletiliyoruz mudur nedir? Zaten bu internet mevzularına fazla güvenmem. Ay neyle gelecek anlamadım ki. İnternette arabam yok falan diyordu. Bilmiyorum yani. Ne oluyor lan?
Bu bir zengin olan oyuncağı değil mi? Lan acaba kız bu mu ki? Oğlum belki de trollemiştir ha? Evet, trollemeyi de öğrendim internetten. Selam hayatım. Güzel kandırdın ha. Demek araban var. Kız böyle şeylere binilir mi? Bunlar sakat. En güveniliri bu. Bunlara... Sen kimsin lan? Asselam. Beni hatırlamadın mı? Arabamı elimden almıştın. Ben Zentornolu çocuk. Nasıl unuttun? Zentornolu çocuk? Ha, hatırladım lan. Ne yapıyorsun oğlum Zentornolu çocuk? Hatırladım hatırladım. Ben senin anahtarını almadım mı ya? Bu ne? Evet, anahtarımı aldın. Benim Zentorno'mu aldın ve eski sevgilime verdin. Ben de gittim. Hırs yaptım. Ve kendime iki bin yirmi model, yeni çıkmış, efsane, krom kaplama, yenilenmiş dizayn, efsane spoiler, yeni yanlıklar, yeni önlükler, yeni V altı turbo motor ve yeni ön havalandırma sayesinde motorun soğuk kaldığı motor bloğu. Kısacası iki bin yirmi Zentorno aldım. Ne konuşuyor la bu değişik? Hiçbir şey anlamadım. Bugün burada niye bulunuyorum biliyor musun? Vallahi bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Sen de aynı kurbansın değil mi? Ulan ya, internet çocukları işte. İkimize aynı yerde şey vermişler, görüyor musunuz mu? Bizi pişti yaptılar. Ulan kızlar, az zalim değilsiniz ha. Seni de mi kandırdı ya bu ateşli tavuk? <laughs> Aptal. Ateşli tavuk diye bir kız hiç olmadı. O bendim sana yazan. Ben kandırdım seni. Buraya gelmeni sağladım. Zira beni yendiğin günü unutmadım oğlum. İntikam alacağım senden. Bir, bir dakika. Sen şimdi diyorsun ki benim internetten konuştuğum kız sensin. Ben aşkım canım cicim sana mı yazdım? <laughs> Aynen öyle. Oğlum o tofaşını alacağım ve çöpe atacağım, çöpe. Ulan bak sen çakala. Sırf rövanş yapmak için benimle oynadın ha? Ulan oğlum bunu affetmeyeceğim. Sen şimdi iki bin yirmi Zentorno aldın ve beni yeneceğini mi düşünüyorsun? Evet. Ve bu arabayla beni geçeceksin. Tabii ki de. Bununla. Oğlum bu araba çöp artı çöp artı çöp eşittir çöp plus bir araba. Ben senin önceki Zentorno'nu zaten aldım. Yürü git. Bu seferlik bu hatanı affedeyim. Araban da sağa kalsın. Hadi tofaşımı yorma. Ne o? Krom kaplama arabayı görünce bir korktun, bir Yusufladın, bir üç buçuk attın. Yenemeyeceğini anladın değil mi? Eee koçum.
Yenemezsin tabi. Seninki araba bile değil. Ney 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 ney? Araba değil mi? Ulan oğlum, bir kekoya internette kendini kız diye tanıtıp onu köprüye çağırabilirsin. Onun gururuyla oynayabilirsin ama onun tofaşıyla asla ileri geri konuşamazsın. Tamam ulan yarışalım. Anahtarına. Başka neyine yarışacağız zaten? Tabii ki anahtarına. Gel bakalım. Keko. Seni bir yeneyim. Bu yenilenmiş Zentorno'yla senin şu tofaşını tarihe gömeyim. Ulan yemin ediyorum bu çocuk manyak. Gerçi benim tanıştığım bütün çocuklar manyak lan. Adamın derdine bak ya. Kendini internette kız diye tanıttı bana. Beni resmen köprüye çağırdı lan. Yarış için. Bana bak deli olan. Bu sefer de arabanı alacağım. Ama ağlarsan bir daha bacaklarını kırarım. Bu sefer anca havanı alırsın. Yenilenmiş Zentorno'yu kimse geçemez. yüz yirmi yedi milyon dolar verdim lan. Boru mu? Yarış diğer yolun sonunda biter. Çöl arazisinde. Hazır mısın? Ben doğuştan hazırım koçum. Ben yarış yenmek için dünyaya gelmişim. Bu modifiyeli Tofaş ne Zentorno... <laughs> Ne biçim korna lan? Ne Zentorno dinler, ne de başka bir araba. Bırakın gitsin önden. Kendini iddialı sansın. Benim Tofaş'ım uçuyor arkadaşlar ya. Turbosu bile var yani. Basacağım ama ah, onun basmasını bekledim. Geliyorum ulan. Geliyorum. Yalnız çok hızlı geliyorum. Dur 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 dur. Aman diyeyim. Dönüşlerde kaybetmeyelim. Ne oldu deli olan? <laughs> Bir sağa gidiyorum bir sola. Fazla kıvırtma lan. Gel bakayım. Dansöz müsün oğlum sen? Gel oğlum. Gördüğünüz gibi bir keko asla kekoluk yapmaktan ve yarış kazanmaktan, bakayım geliyor mu? Oo, bayağı iyi geliyor. Asla vazgeçmez. Gel aslanım. Gel koçum. Gel yiğidim benim. Oğlum harbi geliyorlar. Bu seferki arabası iyi ha. Geçenki biliyorsunuz yarışta yetişemedi ya. Yok oldu. Ama bu hop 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 iddialı. Yalnız benim adım Keko Recep. İstediği kadar iddialı olsun. Bana yetişemez. Geliyorum. Amanin tofaşım, aslan tofaşı. O geliyor lan. Bayağı geliyor ha. Güzel. Şuradan kusursuz bir dönüş yapmam lazım. Harika. Bakayım. Oğlum farkı kapattı lan. Turbo vakti. Hadi bakayım. <laughs> Benim adım boşuna Keko Recep değil arkadaşlar. Ben harbiden Keko'yum. Ve gördüğünüz gibi Zentorno'yu iki dakikada yok ediyorum. Nerede bakayım oğlan, gelsin böyle. Gelsin de göreyim. Ben Keko Recep'im, Keko. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, yine kaybetmiş olamam.
Farkı bu kadar nasıl açtı? Nasıl? Sen iki bin yirmi Zentorno'yu nasıl yenersin? Vallahi çok güzel yenerim. Gördüğün gibi kılımı bile kıpırdatmam. Her şeyimi Tofaş'ıma emanet ederim. Delikanlı, yarışı kaybettin. Alayım şu külüstürün anahtarını. Vereceğim. Vereceğim ama önce bir şey yapmam lazım. Sen nasıl bir arabasın ki geçemiyorsun Tofaş'ı? Olmaz ki böyle. Sonuçta arabayı vereceğimize dair anlaşmıştık. Anahtarına yarış dedik. Ben anahtarını sağlam teslim edeceğim demedim. yüz yirmi yedi milyon dolar verdiğim arabayı bir kekoya sağlam teslim etmem. Bundan sonra Zentorno'ya binenin de alanın da aklına tüküreyim. Böyle araba olur mu? Şu Tofaş'a yenildi. Tofaş'a, Tofaş'a, Tofaş'a. Ah! Çocuk sıyırdı ya. Vallahi. Oğlum tamam lan, abartma. Ah! Yeter. Anahtar senindir. Ama bu burada bitti sanma. Bir dahaki sefere çok daha sağlam arabayla geleceğim. Ve bu senin modifiyeli, hileli arabanı yeneceğim. Ne motoru koydun bunun içine? Uçak motoru. Sen geç dalganı. Geç. Göstereceğim sana. Al anahtarı. Ben gidiyorum. Yalnız bu çocuğun durumunu hiç iyi görmüyorum ya. Vallahi. Baksanıza bir cins yani. Arabaya ne yaptı manyak? Neyse. Bunu götürüp hurdalığa satayım. Artık para etmez. Şuna bak. Arabanın canını okumuş. En iyisi satalım. Hurdalıktan bir gariban alır da yaptırır belki. Dönüşüm muhteşem olacak Keko. Muhteşem. Tıpkı bacaklarım gibi. Lan videonun başından beri diyeceğim diyeceğim diyorum, unuttum. Oğlum o bacaklar niye kırmızı lan? Güneş yanı. Yakmamış bildiğin pişirmiş lan. Tanırım oğlum ben nerede görsem kırmızı eti. Çöp şiş lan o. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik ya. Kusura bakmayın. Ben size kız videosu yapacaktım ama Zentorno videosu oldu. O kadar da hazırlanmıştık. Döşlü kıllar falan. Evet evet, döşlü kıl. Kıllı döş değil. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle keko videosu için ne yapıyorsunuz? Videoyu kekoluyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz. Yapıyorsunuz değil mi? Daha yapmadınız mı ya? Neyi bekliyorsunuz? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Keko Recep tam sevgili tavladım. Oh sonunda internetten birini buldum diyordu ki yine Tonga'ya düştü ve oyuna getirildi. Gördüğünüz gibi Zentornolu manyakla yarışmak zorunda kaldı. Zira onu kandırmış ve bir yarışa davet etmiş. Recep ne bekliyordu ne çıktı. Lakin gördüğünüz gibi sonunda yine bir Zentorno'nun anahtarını aldı. Onu şimdi götürüp hurdalığa satacak. Bu ne kadar saçma bir çıkıştan. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum, baban çalışmak için şehire geldi.
Yoksul bir ailenin yoksul bir çocuğuydum. Senin anan ağa kızıydı. Babana vermediler oğlum. Vermediler. Annem verdi kalbini ama babası olacak adam vermedi. E Ondan sonra annene söz verdim. Dedim ki sen öldüğün gün köye geri döneceğim ve seninle kavuşacağız. O ne biçim teklif lan? Annem ne dedi? Oğlum anam biraz salaktı. Ha iyi bey o zaman görüşürüz dedi. Bir daha da gelmedi. Yani onu kandırdın. Baba, beni ve annemi sattın. Yıllardır peşindeyim. Seni takip ettim. Bugün öleceksin baba. Öleceksin. Dur, dur oğlum. Yapma. Babana kıyma. Niye ulan? Sen bize kıymışsın. Bırakmışsın bizi. Ben sana niye kıymayayım? Babasız kalma oğlum. Ben seni düşünüyorum. Yoksa tavlayacağım kızlar falan umurumda değil. Vallahi.